Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle kendimize güzel, üst düzey, kalifiye bir rakip bulup ırzına geçmek için maç yapalım. Dün attığım videoda izleyenler bilir, Chelsea maçına yaptığım büyük hatalar, gerçekten saçma sapan olaylar. Onları bir kez daha tekrarlamamak için, onları tesellisini yapmak için şöyle güzel bir rakip bulup efsane bir maç çıkartalım. O zaman maç diyoruz, etkinlik modu diyoruz. Tabii ki artık biliyorsunuz arkadaşlar, Worldwide Clubs Tour diyorum. Aksiyon maçı diyorum. Hemen şöyle takımımızın gücüne bakalım. Özel antrenör çarpı 1 veriyormuş. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi üst düzey, hepsi yerinde. Hepsinin formu üst düzey. Geri diyelim. Şimdi ileri diyelim. Burada artık zaten aşinasınız. Süper yıldız diyoruz. Rakip geliyor. Kim geliyor? Barcelona geldi. Barcelona geldi. Messi, Messi'ye karşı. Bakıyoruz, görüyorsunuz Griezmann, Suarez, Messi, Busquets, ondan sonra Pique, Ter Stegen, Jordi Alba da. Evet, o da bizde. Ondan sonra başka şu ikisini, göbeklerin diğer ikisini hatırlayamadım. Oyun esnasında hatırlarım. Ofansif 4-3-3 oynuyorlar. Tekrar söylüyorum, takım gücü 2618'miş. Daha önce bir maç yaptım mı Barcelona'da? Şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Yapmadım galiba. O zaman Beşiktaş Barcelona maçı başlasın. Ve evet arkadaşlar, maça ev sahibi Barcelona başladı.
Sky is blue, and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
Bizi deplasman olarak atadı. Ama bu bizim için dediğim gibi her zaman iyi. Deplasmanda yenmek daha güzel olur. Şimdi Messi alabilecek mi, alamadı.
Is pristine.
Bugün Messi oynayacağım. Kendi takımına gol attırmak için.
The level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
Şimdi top taça gidiyor. Evet, orada da gördüğünüz zaten Rakitic ismi.
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at being able to attend this most special of games.
Bir an unuttum. Şimdi Lionel Messi. Sakin. Döndü geriye. Haydi Saul. Haydi oğlum, alırsın. Saul çok güzel. Bırakmadı. Şimdi Vieira. Aradan gördük Messi. Sıyrılabilecek mi Jordi'den? Sıyrılamadı. Top Saul'a gelir mi?
Really is a great venue. It adds so much character to every game
Yapma be Saul. Çağlar. Şimdi aldı De Ligt. Barcelona karşısında da böyle oynamak gerçekten güzel, gurur verici.
Underway here pretty promptly. Jim, where is best equipped for this?
Messi topu saklayamıyor ama. Evet, diğeri de De Jong'tu arkadaşlar.
Yeah, Gerard Piqué.
Şimdi Sergio Roberto araya girebilecek miyiz?
He's just about the toughest opponent you can imagine when it comes to one-on-one toughness, Peter.
Giremedik. Aradan bomboş gidiyor Suarez. Szczesny çıktı. Çok iyisin oğlum.
Pretty much unbeatable in the air or on the ground.
İşte böyle şeyler bekliyoruz senden. Böyle oyun bekliyoruz. Şimdi Mbappe.
He's also very comfortable on the ball and quite adept at picking a pass, whether it's a long
Kylian Mbappe. Sakince verdik şimdi Sterling. Karşısında Pique var ama. Pique var.
Karşısında Pique var. O da gerçekten ters Sterling'de ne yapacağını şaşırıyor bazen. Şimdi Griezmann indirdi Rakitic. Haydi Saul. Alabilirsiniz oğlum. Jordi Alba da geldi ata. De Ligt kademede alabilirsin o topu. De Ligt aldı. Çok güzel. Bir an bıraktı zannettim ama bırakmadı Messi. Sakin. Kim kaçıyor? Saul. O da gördü. Kylian Mbappe. Mbappe. Ter Stegen. Topu çıkarmıyor Lenglet. Evet, diğer defans Lenglet. Şimdi tekrar Ter Stegen'e döndüler. Top uzaklaşıyor Ter Stegen. Top kimde kaldı bizde? Jordi. Bizim defansımız Jordi. Onların defansı Jordi. Şimdi Vieira. Patrick Vieira. Top dışarı gidiyor. Biraz kötü bir şut oldu ama gerçekten de iyi bir denemeydi ama kötü bir şut oldu. Şimdi Ter Stegen bütün defansa, bütün oyuncularına ileri gidin dedi. Şimdi uzunca oynadı. De Ligt indirebilirsin oğlum. Çok güzel indirdin. Kimde kaldı? Çağlar. Haydi Çağlar verdi şimdi Saul. O da verdi Vieira'ya. Vieira yapma be Vieira. Buralarda top kaybetmek gerçekten risklidir. Hector girebilecek mi? Girdi mi araya? Çok güzelsin Hector. Haydi beyler, ne yapıyorsunuz? Niye durakladınız? Duraklamayın. Şimdi Sterling. Raheem Sterling. O da hemen oynadı. Mbappe. Kylian Mbappe çok güzel sıyrıldı. Verdi. Lionel Messi. Lionel Messi vur be. Vur be abi. Busquets şimdi aradan Çağlar çok iyisin. Biz de şöyle uzun bir gönderelim Messi'ye doğru. İndirebilirse çok güzel olur. İndiremedi. Mbappe bırakma baskıyı. Bırakma baskıyı. Şimdi Pique'ye döndüler. Busquets. O da tek top De Jong. Tek top Roberto. Hep böyle tek toplarla giriyorlar görüyorsunuz. Hadi Sterling. Herkes gelsin baskıya. Hector. Sen de oğlum o top çok güzelsin. Lionel Messi. Aradan mükemmel gördü Kylian Mbappe'yi. Kylian Mbappe. Yapma be. Mbappe yapma Mbappe. Messi mükemmel bir ara pası verdi. Ama Mbappe değerlendirmiyor. İlk yarı ne çabuk bitti. Daha dakika 40 olmuş. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Çağlar çok güzel kendi önüne indirdi. Ama pas hatası yapmasa daha iyi olurdu. Şimdi Rakitic verdi De Jong'a. Tek top ortada Busquets'i gördüler. O da gördü diyecektim ama Kroos. Biliyorsunuz konu Barcelona olunca Kroos ayrı bir oynuyor. Şimdi uzunca oynadık ama ilk yarı bitiyor. Gerçekten çok pasif bir ilk yarı oldu. Atak falan çok olmadı. Topa sahip olma %52-48 bizim üstünlüğümüz var. 0 şutları var. Böyle devam edecek. 3 şutumuz var. Biri kaleyi bulmuş. İsabetli paslarda da 76-70 bizim üstünlüğümüz var. Top kesmede de üstünüz. Top çalma 0-0. İleri diyelim. Hemen ikinci yarı başlasın o zaman. Hiç duraklamayalım. Heyecanlı aksiyonu hiç azaltmayalım, bozmayalım. Ve ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Şimdi Sterling. Sterling ne yapıyorsun Sterling?
Sterling ne yapıyorsun ya? Öyle bir top kaybetme şekli yok yani. Biraz mala bağladın sen de. Şimdi Messi alabiliriz o topu. Haydi, haydi De Ligt. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Şimdi Mbappe gördük. Lionel Messi. O da bomboş gördü. Raheem Sterling. Ter Stegen. Ter Stegen öyle bir kapatıyorlar ki defansı, öyle bir geçit vermemek için uğraşıyorlar ki gerçekten zor oluyor. Şimdi Kroos her zamanki gibi iyi orta gol getirir. Bir kafa gelir mi? Gelmedi. Dönen top. Messi vurdurmadılar. Çağlar. Şimdi döndük. Tekrar Messi'ye gelmedi. Top kimde kaldı? De Ligt kademelisin oğlum. Çok güzel geriye dönüyoruz. Şimdi Kroos. Kroos şöyle ortadan girebilecek mi? Verdi aradan çok güzel gördü. Mbappe'yi. Mbappe çekti. Mbappe bir de vursan şu kaleye. Bir de vurabilsen şu kaleye çok güzel şeyler olur. Şimdi Vieira. Patrick Vieira çok güzel. Lionel Messi. Önün bomboş be Messi be. Kendi takımına karşı oynuyoruz diye bu kadar da pasiflik yapma lütfen. Şimdi Busquets. Tek top Roberto. Haydi Sterling. De Jong'a döndüler. Tek top Pique. Biraz yavaş paslaşın da isimlerinizi söylemek zor oluyor yani. Şimdi Rakitic. Busquets. Haydi Vieira. Gel oğlum. Yukarıya döndüler. Roberto. Şimdi Messi'ye. Messi'ye gelince 3-5 kişi baskı yapıyor. Roberto. Haydi Kroos alırsın. Alamadı. Kime geldi top? Ta Griezmann'a kadar. Öbür kanata kadar attılar topu. Saul. Gir oğlum araya. Çok güzelsin. Uzun bir degaj bomboş. Messi indirdi. Lenglet. Öyle bir giriş yok yani. Öyle bir top kesme olamaz. Şimdi Griezmann. İki kişi geliyor. Alırsınız. Çok güzelsiniz beyler. Tekrar Saul. Tekrar uzunca oynadık. Top çıkmadı. Messi. Lionel Messi. Aradan şimdi gördük Mbappe'yi. Mbappe çekti. Verdi. Raheem Sterling. Çek topu. Tekrar oyna Mbappe'ye. Kylian Mbappe. Yapma Mbappe be. Çekip vursa %70, %80 gol olurdu. De Ligt alırsın oğlum onu. Çok güzelsin De Ligt. Şimdi Vieira sakin. Dakikalar 75 olmuş. Aradan çok güzel gördük ama olmadı. Top kimde kaldı? Rakitic'te. Griezmann. Haydi gençler. Haydi gelin baskıya. Rakitic. Ortaya döndü De Jong. Tek top Busquets. Haydi Kroos. Koş biraz. Burası bu Barcelona. Senin daha iyi oynaman lazım. Messi aradan. Yapma be. Aradan gördü. Dakika 80'de de gol yemeyiz be. Luis Suarez atıyor arkadaşlar. Dakika 80'de. Yani o kadar baskı yaptık. O kadar kale şut çektik. Adamların hiç şutu yoktu ilk yarı. Ama görüyorsunuz şimdi dakika 80'de 1-0 öne geçtiler. Kroos. Verdi şimdi Mbappe. Vur oğlum. Kylian Mbappe direkten döndü. Allah belanı versin senin ben direkt diye. Senin gelmişini geçmişini sikeyim ben direkt diye mi?
Böyle bir şans, böyle bir bal yok ya. Böyle bir şey olmadı. Artık bırak benim peşimi be direkler be. Bırak artık Hector. Şimdi aldı. Yani var ya arkadaş, böyle bir uyuz olmaz ya. Şu Mbappe alabilirsin oğlum. Alamadı. Dakika 88. Yani durumu 1-1 getirip şu maçtan berabere çıkabilirdik. Gerçekten bu kadar saçma bir oyun düzeni olamaz yani. Şimdi Çağlar. Hakem artı 1 verdi. Hadi oğlum bu atak gol olsun. Mbappe. Kylian Mbappe. Ah be Mbappe be. Ah.
Bu takım Barcelona şakaya gelmez.
Ve top direkten dönüyor. Ter Stegen ellerinde kalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kadar berbat bir şans olamaz. Topa sahip olma 53'e 47 onların üstünü var. Bir şutları var. O da gol olmuş. Bizim 5 şutumuz var. Biri kaleyi bulmuş. İsabetli paslar aynıymış. 81-81. Top kesmede bir üstünüz ama top çalmada onlar üstün. Hemen şöyle oyuncu derecelerine bakalım. Onlar da tabii ki tek golün sahibi 7.5'te Suarez. Bizde ise 1, 2, 3 tane 6.0 var. De Ligt, Saul ve Mbappe seçilmiş. Yani gerçekten bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Hani o top o direkten nasıl dönüyor? Böyle bir şey olamaz. Ve efsanemizin sözleşmesi bitmiş. Ögemiz var mı bakalım? 2 tane öge var. Hemen birini kullanalım. Gerçekten inanamıyorum. Şu direkler artık benim peşimi bıraksın lütfen. Özel antrenör çarpı 1 veriyor. Bir tane beyaz top verdi. Bir özel antrenör çarpı 1. Bir beyaz top daha verdi. Ve takım ruhumuz 96 oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş 99'a kadar gidiyoruz. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Yani ilk yarısı çok pasif geçen bir oyun. İkinci yarı Barcelona resmen baskıyı yağmuruna tuttuk. Kalemize bile gelemediler ama dakika 80'de Suarez işte görüyorsunuz bir şutları var, o da gol oluyor. Ama Mbappe'nin o şutu direkten dönemez. O kadar baskı yaptılar, bırakmadı. O kadar faul yapmaya çalıştılar, bırakmadı. Bütün baskıları ezdi geçti ama maçtan 1-1 beraber ayrılabilirdik. Ama görüyorsunuz direkler, yine direkler, yine direkler diyorum. Ve top direkten dönüp Ter Stegen'in ellerinde kalıyor. Fazla da söze gerek var mı arkadaşlar? Söze gerek yok bence. Zaten izlediğiniz her şey ortada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanalda abone olabilirsiniz. Bir sonraki rakibin gerçekten ırzına geçmek için çıkacağımız maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.